Çocuklarda ortodonti muayenesinin en geç 7 yaşına kadar yapılmış olması gerekmektedir. Problemleri en erken yaşta doğru bir şekilde saptayıp ona göre tedavinin ve gidişatını belirlemek, en doğru şekilde sonuçlandırmayı hedeflemek aslında bütün amacımız. Aileleri de bu konuda bilgilendiriyoruz. Kliniğimize gelen ailelere anlatıyoruz neden erken yaşta başlamalıdır diye. Çocuklarında fark etmiş oldukları veya henüz fark etmemiş oldukları bazı ipuçlarını veriyoruz. Ki kendileri bu konuda evlerine gittiklerinde birlikte bir tespit etsinler ve bu şekilde de hekimlerine müracaat etsinler diye. Peki farkındalıklar, bu ipuçları neler olabilir? Bunlardan bazıları bu şekilde. Mesela çocuklar bazen ağızlarını tam kapatamıyor veya ön dişleri birazcık fazla önde oluyor. Veya profilden bakıldığında fotoğraflarda asimetriler fark edilebiliyor. Küçük çene, altı büyük, üstü küçük çeneler, onlar da söz konusu olabiliyor. Bunu aile farkındalık kazandıktan sonra aslında fark edebiliyor. Bu konuda aileleri bilgilendiriyoruz, bilinçlendiriyoruz ve sonra da kliniğimize hastaların geldiği zaman onların tedavilerini hep beraber aileyle koopere bir şekilde gerçekleştirmekteyiz. Tabii ki her hastanın tedavisi farklı gelişiyor çünkü her birey kendine has, bütün dokular, bütün canlılar. O yüzden tabii ki kişiye özel tedaviler gerçekleştiriyoruz biz kliniğimizde. O yüzden çok sabit tedavi cevapları vermiyoruz hastalarımıza da. Hepsi çok belirli muayenelerin akabinde gerçekleşen cevaplar oluyor. Çünkü neden? Hastalarımızın kliniğimize girdiğinde yürüyüşünden tutun, gülüşüne, göz, burun asimetrisine, çenesinin sağda mı solda mı, burunla simetrik mi, bunlara dikkat ediyoruz. Gülüşü zaten hani çok önemli. Aslında hastaların buraya ilk gelme sebebi öyle ama biz hastayı komple baştan aşağı değerlendirerek tedavimize karar veriyoruz. Bu şekilde ilerliyoruz diyebilirim.